Seçil Erzan'ın iş insanı Bülent Çeviker ve emekli İngilizce öğretmeni olan eşi İnci Çeviker ile arasında geçen mahkeme dosyasına da giren ses kayıtları ortaya çıktı. Kuşkulandıkları için Erzan'ın evlerine geldiği gün İnci Çeviker'in kaydettiği konuşmalarda Seçil Erzan, paranızı almama gibi bir riskiniz yok diyor.
Seçil, biz e, o cuma günü o şey uzatmasaydık biz parayı alacaktık.
Alacaktınız. Salı günü alacaktınız. üç milyon olarak.
üç milyon alacaktık.
Ha ha, salı günü alınacaktı.
Bu ses kayıtları Seçil Erzan'la iki milyon dolar dolandırdığı iş insanı Bülent Çeviker ve eşine ait.
Senin müşterinin fonuydu. Ondan sonra o bitti değil mi?
İşlem bitti işte, kapattılar.
Tamam.
Ha?
Peki biz nereye girdik?
O bitmedi. O işlemi uzattılar.
Değil mi? Hoca da devam etmiş oldu.
O da devam etti tabii.
Ses kayıtları dava dosyasına girdi. Çeviker çifti Erzan'dan kuşkulandıkları için Erzan'ı evlerine davet ettikleri gün kaydetti.
Şimdi biz parayı alacağız mı?
Ay tabii ki alacaksınız ya. Öyle, Bülent Bey, öyle bir şey, parayı almama gibi hiçbir riskiniz yok. Siz lütfen rahat, ne olur rahat olun.
Rakam değişmeyecek, beş milyon dolar.
Evet, çünkü uzattık.
Çeviker çifti resmi evrak istiyor ama Erzan bizim evrak banka şubesinden daha değerli diyor.
Sen o zaman bize yine bir tane kağıt verecek misin? Yeni rakamla.
Veririm. Veririm tabii. Mevcut kağıdın altına ısıma da aynı. Bakiyesini yazarım, yine kaşeler imzalarım.
Resmi bir evrak alabiliyor muyuz?
Bakın şimdi biz hocanın işleminin içine girdiğimiz için bu resmi evrak benim ondan daha değerli.
Erzan, Çeviker çiftini ikna etmek için uğraşıyor.
Yani resmi evrak dediğimiz o zaten resmi evrak. Bu çarşamba günü gidip bankadan da alabileceğimiz bir şey. Ama şu anda işlem vadesi bitene kadar biz oraya girdiğimizi, o kadar karı biz niye alıyoruz diye sorgulanır, sorun olur.
Şimdi
İşlemin içinde gizli bir ısım kodundayız biz. O yüzden sorgulatamıyoruz işte.
Öyle ki Erzan beş milyonu kesin alacaksınız diyor. Hoca da vadesini uzattı diye ekliyor.
Bir resmi evrak alınsa onu hoca alır sadece.
Evrak o da almıyor.
Hı.
O da almıyor. Almasına gerek yok çünkü şey hani bugüne kadar çok aldı gitti.
Sen o zaman orada antetli kağıda yaz şu tarihte beş milyon falan diye.
Tamam.
Ben uğrayıp alırım.
hiçbir sorun çıkmayacak değil mi?
Hayır, çıkmayacak. Yüzde yüz emin olun.
Erzan'la çift arasındaki konuşma böyle devam ediyor.